Diyarbakır'dasınız, günlerdir oradasınız, zaten bölgedesiniz, deprem bölgesinde. Olup bitenler, şu andaki durum, organizasyon, bu notları sizden iletmenizi isteyeceğiz. Buyurun.
İlker Bey, biz epeydir yollardayız. Dün sabah saatlerinde Elbistan'daydık. İkinci depremin merkezi. Arkasından Malatya'nın ilçelerine geçtik. Akçadağ ve Doğanşehir ilçelerine geçtik. Sonra Malatya merkeze. Daha sonra Elazığ'a geçtik. Sabah da Elazığ'dan yola çıktık. Biraz önce Diyarbakır'a geldik. Deprem bölgesinde tablo gerçekten çok ağır. Yani televizyon ekranlarına, cep telefonunun o küçük ekranlarına sığmayacak kadar ağır bir tablo söz konusu. Özellikle karayoluyla seyahat ettiğinizde görüyorsunuz ki sadece şehirler değil, ilçeler, köyler, eski beldeler büyük bir yıkım var. Büyük bir insanlık faciası yaşanıyor bütün deprem bölgesinde. Biraz önce ben Diyarbakır'a geldim. Diyarbakır'da yıkılan bina sayısı 6, ancak 390 can kaybımız var. 6 binada 390 can kaybı. 30 tane yoğun bakımda şu anda hasta var. 350 kadar ağır hasarlı bina var. Bir o kadar orta hasarlı bina var. Ve Diyarbakır'da pek çok insan oturduğu evden çıkmış, ya köylere göçüyor ya da şu anda bulunduğumuz sahada gördüğünüz gibi çadırlarda yaşıyorlar. Şu anda bulunduğumuz konum Bağlar ilçesinin hemen yanında bir park alanı. Bağlar Diyarbakır'ın eski semtlerinden bir tanesi. Yapılaşmanın oldukça kötü olduğu semtlerden bir tanesi ki ben daha önce gelmiştim, Bağlar'da esnaf ziyareti yapmıştım. Buradaki yapılaşmadaki sıkıntıyı görmüştüm. Tabii pek çok binada sıkıntı olduğu için vatandaşlarımız çadırları veya köylerini daha emniyetli görüyorlar. Ama nereden bakarsak bakalım şu anda bir numaralı acil ihtiyacı ben Türkiye genelinde barınma olarak görüyorum. Geçici barınma. Çadır ihtiyacı her yerde büyük. Çadır ihtiyacı hala tam olarak karşılanmış değil. Daha dün dediğim gibi Malatya'da ve Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçelerinde dolaşırken her yanımıza gelen çadır, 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 çadır dedi. Bunun acilen karşılanması gerekiyor. Yine seyyar tuvaletler çok acil ihtiyaç. Bakın 10 gün oldu. Hala insanlar tuvalet sıkıntısı çekiyor. Biraz önce yayına katılmadan önce sizin ekranı izliyordum. Islahiye'den sanırım canlı yayın yapıldı. Ben geçen hafta Islahiye'deydim. Islahiye'de yıkım çok büyük. Hemen yanında bir ilçe var, Nurdağ ilçesi Gaziantep'in. Orada da yıkım çok büyük. Yani %95 oranında binalar yıkılmış durumda. Ve hijyen önemli sorun oluyor gittikçe, hijyen. Hadi bir gün, iki gün, üç gün, dört gün ama yani temel temizlik ihtiyacı sağlanmadıktan sonra, vatandaşlarımızın en temel ihtiyacı olan tuvaletle ilgili sorun çözülmedikten sonra bazı illerimizde çok hızlı bir şekilde salgın hastalık yayılma ihtimali de var. Dolayısıyla Türkiye'de ne kadar seyyar tuvalet varsa, ne kadar şantiye imkanı varsa buralara taşınmak zorunda. Şu anda Türkiye'de hiçbir inşaatın bir önceliği yok.
Ve pek çok şantiyede Türkiye'de seyyar tuvaleti de var, konteynerler var, insanların kalabileceği imkanlar var. Bütün Türkiye'nin şantiye kapasitesinin deprem bölgesine getirilmesi gerekiyor, mobilize edilmesi gerekiyor. Aksi halde bu acil barınma, tuvalet gibi ihtiyaçların karşılanmaması hayatta kalanların da bir süre sonra sağlık sorunlarının çoğalmasına ve onların da hayatlarını kaybetmelerine sebep olacak. Ki şu ana kadar ben 8 ayrı il merkezindeydim, onlarca ilçedeydim. Gördüğüm tabloda bugün itibariyle acil ihtiyaç barınma. Gıda fena değil, gıda tedariği sağlanıyor. Bazı yerlerde gecikme olsa da temel gıda ihtiyaçları bir şekilde ulaşıyor ve vatandaşlarımız kendi kendilerine mobilize oldular bu ihtiyaçların karşılanmasında. Hatırlayalım, depremin ilk gününde, ikinci gününde, üçüncü gününde sosyal medya en önemli haberleşme aracıydı. Yine basın kuruluşlarımız hızlı bir şekilde alana mobilize olarak canlı yayınlarla pek çok depremin etkilediği bölgeden yayın yapmaya başladılar. Ve Türkiye gerçekleri, haberleri hem sosyal medya hem de bağımsız özgür yayın kuruluşlarımız tarafından hızlı bir şekilde almaya başladı ve bu haberler ulaşınca da tüm Türkiye büyük bir gayret içerisinde yardımlaşma çabasına girdi. Ve benim ziyaret ettiğim illerde enkaz kaldırma çabalarının %80'i 85'i gönüllüler tarafından yapılıyordu. Dolayısıyla bu özgür haberleşme aynı zamanda ihtiyaçların hızlı karşılanması ve ihtiyacı olanlarla imkanı olanların buluşması açısından son derece önemli. Hatırlayın, o 5-6 saat interneti kestiler. Daha doğrusu sosyal medyaya kısıtladılar. Biz isyan ettik. Ya böyle bir şey olur mu? Temel haberleşme aracı bu dedik. Sonra tekrar açtılar ama anladığımız kadarıyla özellikle televizyon yayınlarıyla ilgili de bir kısıtlama niyeti, bir caydırıcı niyet var. İnşallah o akıllarından geçen kötü şeyler gerçekleşmez. Çünkü temel insan hakkıdır, haberleşmedir, haber almadır ve böyle bir ortamda insanlar gerçekleri bilecek ki herkes elinde ne var ne yok, imkanı ne varsa yardım için ortaya koyacak.
Sayın Babacan, günlerdir oradasınız. Olup bitenleri görüyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz. Bu enkaz nasıl kalkar, bu yaralar nasıl sarılır? Bunun çabası içindesiniz düşünsel anlamda şu an itibariyle. İşte önümüzde seçim. Böyle bir gündem içinde seçimin konuşulması, seçim tarihinin ileri bir tarihe alınması, böyle bir gündemin olması, ne dersiniz buna?
Bugünlerde seçimi gündeme getirmek kadar yanlış bir şey yok. Ama kimse yanlış anlamasın. Seçimle ilgili anayasada açık hükümler vardır. Anayasanın açık hükümleri neyse aynen uygulanmalıdır. Yani seçimi gündeme getirmeyelim derken kimse bu mesajdan da yanlış bir fikre kapılmasın. Anayasa çok açık, anayasanın gereği mutlaka yerine gelmelidir seçim konusunda.
Sayın Babacan, biz bu felaketi neden yaşadık? Oradan devam edelim mi? Sonra imar affını da konuşalım lütfen. Buyurun.
Şimdi birkaç safhada aslında bunu incelemek lazım. Bir deprem olmadan önce yapılması gerekirken yapılmayanlar. Şimdi bununla ilgili biz çok ciddi bir hazırlık yapıyoruz ve yarın kısmet olursa sorular soracağız. Yani bunların hepsini hazırlıyoruz. Depremden önce yapılması gereken pek çok şey vardı ve niçin yapılmadı? Bunları soracağız. Bununla ilgili ayrı bir programımız olacak yarın. Aynı zamanda depremden hemen sonraki ilk 24 saat, ikinci 24 saat, üçüncü 24 saat sistem çalışmadı. Yardımlar çok geç yola çıktı. Her türlü yardım, bakın enkaz kaldırma alet edevatından tutun da insani yardımlara kadar çok geç ulaştı. Enkazlar üzerinde çalışma çok geç başladı. Bakın buradan Diyarbakır'dan bir örnek vereyim. Toplam yıkılan bina sayısı 6. Enkaz kaldırma çalışmasının bittiği bina sayısı 4. İki binada hala enkaz kaldırma devam ediyor ve yaklaşık 60 kadar cenazenin o iki enkazın altında olduğu tahmin ediliyor. Bunlar böyle 6 ila 8 katlı binalar bakın. Hani 15-20 katlı binalardan bahsetmiyoruz. 6 ila 8 katlı binalar. 10. gün geçmiş, 11. güne girmişiz ve hala Diyarbakır gibi büyük bir şehirde, Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu, belediye imkanlarının olduğu bir şehirde, devletin bakanlıklarının hepsinin neredeyse temsilcinin olduğu bir şehirde topu topu 6 tane bina yıkılıyor. Bunlardan sadece 4 tanesinde enkaz kaldırma çalışmaları bitmiş durumda. 2 tanesinde hala devam ediyor. 60 kadar cenazenin de enkazın altında olduğunu tahmin ediyor arkadaşlarımız. Düşünebiliyor musunuz? Ki burası büyük bir şehir. Bir de daha küçük ölçekte olup yıkımın çok daha büyük olduğu, oran olarak çok daha çok sayıda binanın yıkıldığı şehirlerdeki durumları bir düşünün. Ki ben hepsini gittim gördüm. Bakın Antakya'daydım, Kahramanmaraş'taydım, Adıyaman'daydım, Malatya'daydım. Yani yıkımın çok büyük olduğu şehirleri gördüm. Buralarda durum çok daha kötü. Yani üzerinde çalışılmayan, çalışılamayan o kadar çok enkaz var ki vatandaşlarımız günlerce, günlerce çaresiz bir şekilde o enkazların başında beklediler. Acaba yakınlarımız çıkarılabilir mi? Acaba bir yakınımıza daha ulaşabilir miyiz diye. Yani bu kadar geç müdahale edilmesi ki Sayın Erdoğan'ın da dünkü açıklamasında var. İlk birkaç gün aksamalar olduğunda kendisi de kabul ediyor. Ama bu aksamaların neden olduğunu biz öğrenmek istiyoruz. Çünkü vatandaş bana soruyor. Yani vatandaşlarımız gittiğimiz her yerde niye şu olmadı diyorlar, niye bu olmadı diyorlar.
Ne diyorsunuz?
Biz de bütün bu soruları topluyoruz. Yarın hükümete soracağız, iktidara soracağız. Bütün bu soru havuzunu şimdi oluşturuyoruz. Vatandaşın sorduğu bütün soruları biz de iktidara soracağız. Yani deprem öncesi yapılması gerekenlerle ilgili neler yapılmadı, niçin yapılmadı? Depremden sonraki ilk birkaç gün Niye geç kalındı? Niye hızlı hareket edilemedi? Bunlarla ilgili bayağı detaylı sorular topladık. Çünkü yarın ben bugün öğleden sonra Şanlıurfa'dayım, yarın Gaziantep'teyim. Dolayısıyla illerin tümünü ve önemli ilçelerin tümünü ziyaretini tamamlamış olacağım ve bunları soracağım. Ki dikkat edin İlker Bey, biz tamamen karayoluyla hareket ettik bakın. Benzin kuyruklarında bekledik. Trafiğin tıkandığı yerde biz de tıkandık. Vatandaşın yaşadığını yaşadık. Yani özel uçakla, helikopterle inip de durum tespiti yapıp tekrar helikoptere binip uçağa binip gitmedik bölgeden. Karayoluyla adım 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 köyleri, ilçeleri göre göre vatandaşla oralarda sohbet ede ede bölgeyi geziyoruz. Tüm sahayı görüyoruz. Teşkilatlarımız hareket halinde. Sadece tabii izlemedik. Sağ olsun bizim teşkilatlarımız bakın hiç talimat beklemeden bugüne kadar 200'ün üzerinde tırlık malzemeyi ihtiyaç sahiplerine ulaştırdılar. Hatta ilk gün dedik ki onlara, topladığınız malzemeyi AFAD depolarına teslim edin. Baktık ki bize adres verilemiyor, sistem yürümüyor. İkinci gün dedi ki arkadaşlar kendi imkanlarınızla bunu dağıtın. Şu anda bizim illerimizin tamamında kendi arkadaşlarımızın depoları var. Hemen mobilize oldular. İl başkanlarımız derhal depoları ayarladılar. Bizim bütün Türkiye'den gelen tırlarımız kendi depolarımıza indi. Oradan dağıtıldı. Küçük araçlarla köylere kadar iletildi. Ve biz kendi gördüğümüz eksikleri kendi gücümüzün yettiğince karşılamaya çalıştık. Hatta Diyarbakır İl Başkanı şu anda Cihan Bey de izliyor, karşıdan <laughs> bana bakıyor. İlk gün sosyal medyadan cep telefonunu vatandaşlarla paylaştı. Benim cep telefonum bu dedi. Diyarbakır'da kimin ne ihtiyacı varsa direkt beni cebinden arasın dedi. Yani böylesine bir aşkla ve böylesine bir heyecanla arkadaşlarımız yaraları sarmanın büyük bir çabası içerisinde. Ama biz 3 yıl önce kurulmuş bir siyasi partiyiz. Doğru. 751 ilçede teşkilatımız var. 81 ilde teşkilatımız var. Ama bunca yeni bir siyasi parti olmamıza rağmen çok yetişmiş kaliteli bir insan gücünün talimat beklemeden sorunu gördüğünde nasıl kendi kendine sorunu çözebildiğini de adeta sahada görmüş olduk. Zaten en önemli yönetim sorunu İlker Bey ne biliyor musunuz? Bu depremlerde, doğal afetlerde yerinden yönetim anlayışı gerekiyor. Yerinden yönetim. Eğer herkes Ankara'dan talimat beklerse hiçbir şey olmuyor. Tam muhtarlara kadar yetki vermeniz gerekiyor. Muhtarların bile yetkilerinin ve imkanlarının olması gerekiyor. Hiç talimat beklemeden deprem olduktan 10 dakika sonra herkes bulunduğu bölgede çalışmaya başlaması gerekiyor. Ya da bir bölge tamamen hasar gördüyse o bölgeyle eşleştirilen bölgelerden derhal harekete geçilmesi gerekiyor. Ama Türkiye'de öyle bir yönetim anlayışı oluştu ki merkezden talimat almayınca hiç kimse hareket edemiyor, kimse kılını kıpırdatmıyor. Merkezde de o ona o ona derken bir tane talimat veren kişi var. O bir tane talimat veren kişiden talimatı duymayınca bütün sistem kilitleniyor. Yani şu andaki Türkiye'nin yönetim sisteminin, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ne kadar yanlış bir sistem olduğunu, özellikle afet döneminde nasıl hantallaştırdığını, nasıl sistemin yürümesine engel olduğunu maalesef çok acı bir faturayla, çok büyük bir insani bedelle şu anda ödemiş durumdayız Türkiye olarak.
Sayın Başkan, pek çok soru soracağız dediniz. İmar affı ile ilgili ne soracaksınız hükümete?
Onları da hep toparlıyoruz. Bu bölgede özellikle 10 ilde imar affından yararlanan yüz binlerce yapı var. Bu afların, özellikle bu genel afların kurallara uyma konusunda ne kadar büyük hasar oluşturduğu, insanların kurallara uyma konusundaki alışkanlıklarını ne kadar bozduğunu biliyoruz. Ancak şunu da unutmayalım ki 2018 seçim kampanyasında en önemli vaatlerden birisiydi, değil mi? Yani büyük müjdeyle açıklandı vatandaşa. Büyük müjde geliyor, imar affı geliyor. Evet, Türkiye'de yanlış bir yapılaşma var. Ama bu imar affıyla beraber daha detaylı çalışmaların da olması gerekiyordu. Özellikle depreme dayanıksız binaların mutlaka ya yıkılması ya da depreme dayanıklılığıyla alakalı çalışmaların zorunlu hale getirilmesi gerekiyordu. Bunların niçin olmadığını, neden yapılmadığını kuşkusuz sormamız gerekiyor. Ve genelleştirilmiş aflara, yani böyle silmece aflara biz karşıyız. Özel tek tek vaka vaka inceleyip varsa bir adaletsizlik, varsa zamanında yanlışlık, o adaletsizlikleri ve yanlışlıkları giderici nokta atış aflar belki olabilir ama böyle genelleştirilmiş aflar her konuda çok çok yanlış. Çünkü genel af daha sonra konulan kuralların uygulanmamasına, uygulanamayabileceğine kocaman bir kapı açıyor. Yani insanlar diyor ki ha geçmişte böyle bir af çıktı. Ben yine kurala uymayayım, kafama göre yapılaşmayı yapayım. Nasılsa günün birinde tekrar bir af çıkar, tekrar affedilirim diyor. Onun için bütün bunları mutlaka masaya yatırmamız gerekecek ve bunlarla ilgili bir daha büyük büyük acıların bu memlekette görülmemesi için, bu milletin bunu yaşamaması için gerçekten yapılması gerekenler olacak. Ama biz şu anda çalışmalarımızı 3 başlıkta ele alıyoruz. Birinci başlığımız deprem öncesi ne yapılmadı, niye yapılmadı? Depremden sonraki birkaç gün sistem niye işlemedi? Bunlar birinci ve ikinci konular ama bir de üçüncü çalışmamız var. O da biliyorsunuz bizim 22 eylem planımız var Türkiye'nin yarınlarıyla alakalı. Şimdi tamamen yeni bir